Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bebekler böyle kıyafetleri düzeltiyor. Bu kızlar da alışverişe gelecek şimdi.
Orası mağaza mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Böyle şey kıyafetimizi yıkıyoruz, ütülüyoruz, veriyoruz.
Şura yeni bir oyun kurdu. Bunlar zengin kızlar. Çok zenginler. Lüks bir mağazaya gelip oradan alışveriş yapacaklar.
Evet, burada da bütün eşyalar, parti elbiseleri var böyle.
Gelsinler mi? İstiyor musun?
Gelsinler.
Evet. Geliyorlar. Kapısını açın ama. Zengin bunlar öyle. Kendileri açmaz kapısını. Geldi.
Şıkırt. Şıkırt. Da çıkmıyor ki. Tut baba.
Kokuş. Kokuş. Senin adın ne?
Çantaları.
Çantasını aldın. Kokuşun çantasını tak. Şimdi para çoktur bunun Kokuşun.
Şu arabayı park edip geliyoruz. Park edeyim. Şöyle.
Al bakalım Kokuşu da.
Oldu.
<laughs> Boynuna taktı. <laughs>
Al sen bunu. Sen bunu tut bir.
Tuttu mu?
Ben şu kokoş da şurada otursun.
Tuttum. Kokuş, kokuş.
Ayakkabısının teki yok ama.
Kokuşun ayakkabısındaki nerede? Kayıp mı oldu? Arabaya bakalım. Arabada dur. Arabada da yok.
Şu kokoş almıştır. Bakayım, yok.
Yok muydu ayakkabısı?
Vardı.
Nereye gitti acaba?
Neyse, kokoş bunlar.
<laughs> Oradan bir ayakkabı alsın, ayakkabı.
Paraları çok alırlar.
Orada bir tane ayakkabılar var. Onu sat.
Burada size göre ayakkabı yok. Tek şöyle bir ayakkabımız var size göre. Şöyle göstereyim. Şurada dur.
Elindeki kına ne ya? Şurada.
He, dün yaptırdık.
Ne güzel olmuş.
Evet, şöyle sizin için şöyle eteğimiz var. Şöyle ayakkabılarımız var. İlk önce siz mi alalım, siz mi? Hanginizi alalım?
Önce o alsın. Ayakkabısı yok.
Tamam.
Belki ayakkabı alır.
Kombin mi yapacaksınız yoksa tek bir şey mi alacaksınız? Hayır, ben kombin yapacağım. Şimdi size bir kombin vereyim. Şöyle tavsiye ediyorum. Şöyle bir etek giyebilirsiniz. Ya da şöyle bir crop hediye, crop verebilirim.
Şöyle bir crop verebilirim ya da. Ya da şöyle bir crop verebilirim. Ay bu çok iyi olur. Ayakkabı olarak da şu bedeniniz var. Ah. Açıklayın hanımefendi ya, bir kıyafette taşıyamıyorsunuz kokoşluğunuzdan. <laughs>
Müşteri öyle denir mi zengin müşteriye? Hiç ayıp bir şey. Hor giderler sonra.
Ayakkabı olarak da şu var. Sizin bedeninize göre. Ay tamam, ben bunları giyineyim hemen. Çık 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 çık. Giyineyim.
O giyinsin orada. Şu bu ne alacak? Şu çantayı da boğazından çıkaralım kafasından.
Oldu kız.
Ölecek ölecek. Çantası şurada dursun. Şuraya bırakalım. Buradan alır.
Ay ben çok böyle tarz bir şey istiyorum. Şöyle bir elbise, üstünde bir şey var mı bunun? Hemen bakalım. Şunun mu?
Baba.
Evet. Üstünde şöyle bir şey var. Hemen şurada göstereyim. Alayım. Taburem nerede? Ay tabureyi unuttum. Taburem. Aldım tabureyi, geldim. Ha, neredeydi? Şurada. Şu olabilir mi? Olur olur. Ama siz yere attınız bunu. Ay pardon. Bugün sizin isteklerinizi de şöyle koyalım. Şunu mu istemiştiniz? Evet. Alalım onu da. Ayakkabı olarak şöyle tarz bir ayakkabı istiyorum. Şunun gibi. Olur mu bunlar? Olur. Ay ben şey yapayım. Giyinmeye gideyim ben de. Diğer tarafa. Kollarınıza vereyim ben. Aynı ayakkabılarınızı hadi giyinin. Sonra biz size yıkayıp kurutayıp verelim. Çık çık çık. Giderken her yeri Hop, o da orada giyiniyor.
Başladı.
Tık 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 tık. Ayakkabılarımı da dökerek gidiyorum ama. <laughs>
Giyinmiş mi kıyafet? Oo, ne güzel olmuş böyle. Yakışmış. Şöyle bir dönsün etrafında şöyle.
Çantamız nerede sizin?
Sanki biraz bol bol gelmiş gibi.
Yok.
Bunu tamir ettirsek daha güzel olacak bence.
Ben bunu diktireyim mi? Kendi mağazamızda.
Ama şu an ben bunu giymem gerekiyor. Şu an bir yere gitmem gerekiyor bu kıyafetle. Sonra tamir ettiririz. Şu içine koyarsak şöyle alttan tamam.
Hop. Bunları çantanıza koyalım. Çantanızı verin. Versene. Çok da parası varmış.
Sen de her şeyi kurcalıyorsun. Maşallah sana çok güveniyorlar.
Şimdi 1 TL falan çalayım mı? 5 TL.
Ayıp, çok ayıp. Hiç yakışmıyor. Sizinki gibi mağazaya yakışmaz. Kocaman mağazasınız.
Diğer kız da gelsin artık, gidelim ya. Geç kalacağız.
Diğer kız nerede? Giyindi mi?
Diğer kız da hemen gelsin. Ay. Alayım ben de eşyalarımı. Diğer kız da geldi. Tık çık çık. Bana bu ayakkabılar olmadı. Ben de yine eski ayakkabılarımı giydim.
Dön bakalım.
Teki de çantamdaymış.
Aa, bu çok güzel olmuş bu kız. Değişik bir tarz olmuş.
Ay geç kaldık. Hadi şunları koyun, parasını vereyim de gideyim.
Şunlar satılıyor mu böyle gelinlikler?
Satılıyor.
Çok güzelmiş onlar da.
Böyle çocuk mankenimiz de var. İstediğinizde böyle kıyafet alabiliyorsunuz. Deneyip.
Çocuklar için de var.
Evet.
Çok güzel. Burası neresi oluyor? Şurası.
Burası dikim yeri. Bazen kıyafetlerimizi yıkıyoruz. Öyle teslim ediyoruz kargo olduğunda.
Kargoya vereceğiz zaman temizliyorsunuz, yıkıyorsunuz, paketliyorsunuz.
Yıkıyoruz. Temizliyoruz. Ayakkabıları, çantaları da böyle ayrıntılı yıkıyoruz. Kurutuyoruz ve teslim ediyoruz.
Çok güzelmiş. Güzel bir hizmet. Beğendim.
Yanında hediyelerimiz de oluyor.
Oo, hediyeler de oluyor. Evet.
Eğer 5000 TL'ye geçerse şey oluyor, hediyemiz oluyor. Paranızı verin. Ay vereyim.
Kıyafetler ne kadar ikisi?
İkisi 5, 6000.
6000. Ha, bir de ayakkabı aldı. Ayakkabı unuttun galiba.
6000.
Bak altın ayakkabı da ayağını.
6000. 6000 tuttu işte hepsi.
Gösterelim.
6000 en pahalı şeyler.
Hepsi 6000 lira mı tuttu?
Evet.
Oo, bedava bedava. Bedava.
5000'i geçtiğiniz için Size yine de bir hediyemiz olacak. Parayı aldım bu arada.
Aldın mı paralarını? O sen çok güzelsin ya.
5000 TL.
Çantaların parasını alıyorsun. Eşyalara koyuyorsun. Ne güzel. <laughs>
Artık alın siz şu çantanızı. Ben size şey...
Demek o zaman bunlar sürekli senden alışveriş yapıyorlar. Öyle mi kızlar? Sürekli buradan mı alıyorsunuz siz kıyafetlerinizi?
Ay evet ya, çok güzel. <laughs> Ben gideyim hemen hediyelerinizi getireyim şuradan.
Hediye de geliyormuş. Neymiş hediyesi? Bak, güzel hediyeler geliyor.
Evet, sana bu. Senin kolyeni çıkartalım. <laughs> Sana da bu.
Tam bir kokuş yaptın iyice hemen ha. Üst üste.
Şöyle takayım. <laughs> Zaten bir kokuş. Saçma hiçbir şey olmuyor. Üf, neyse sen bunu boynuna tak.
Ha, daha güzel oldu bence boynunda. Bence daha güzel oldu boynuna.
Kız boğmayalım şimdi.
Tam öyle kalsın işte, sıkma.
Bir şey olmaz işte, böyle kalsın. Ay hadi gidelim.
Arabanız geliyor. Geldi.
Bu araba da kendi geliyor.
O araba otomatik. Çağırdığın an gelir.
Çantamızı verebilir misiniz? Ben oturamıyorum ya. Gel sen sür.
Allah Allah. Bu nasıl araba senin ya?
Bilmiyorum, otomatik olduğu kadar da kötü.
Aha. Tamam işte. Oldu.
Hop.
Şimdi gidiyoruz. Tutunun kızlar.
Hoppa. Çantalarınızı da.
Direksiyonu da şöyle çevirelim. Şu direksiyonu da çevirsin şöyle sağa sola. Hah. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz kızlar?
Kafeye.
Kahve içmeye mi?
Evet.
Tamam ama hediyeler de çok güzel oldu ha. Tam bir kokuş oldu. Üst üste taktınız. Geliyoruz. Evet, kafeye geldik. Geldik kafeye. Burası kafe.
Direkt gidelim.
Bu da bizim ne olsun? Çalışan mı olsun? Sahibi mi olsun?
Çalışan.
Çalışan.
Gelin benim kapımı açın.
Hoş geldiniz.
Gelin benim kapımı açın.
Aç kapısını.
Çıkırt.
Şunu da kapısını açalım. Çıkırt. Hı. Oldu mu?
Şöyle biz şu masaya geçelim. Ayakta durdurtacaktım ama durdurtamıyorum.
Evet, ayakta duramıyor bunlar.
O zaman o kadar topuklu ayakkabı giyerseniz olacağı o ayakkabısı çıktı.
Araba üstünde.
Onun ayakkabısı da sürekli çıkıyor. Büyük mü acaba?
<laughs>
Kokuş, ayağına uygun ayakkabı alsana. Niye büyük alıyorsun? Fakir misiniz siz? Şöyle yaslayalım o zaman. Evet. Ne alırsınız?
Bir şey alırız. Ben bir tane içecek şey alayım.
Latte var, kahve var, cappuccino var, çikolata var.
Çikolatalı sıcak çikolata alayım.
Sen ne alırsınız güzel hanım?
Ben de şey alayım öyle reçel.
Reçel mi?
Şurada görmüştüm de.
O reçel değil bir defa.
Ne?
O soğuk içecek. Bu da reçel gezmez. Burası lokanta değil. Burası kahvaltı salonu değil. Burası kahvehane. Kahvehane değil. Yani kahve içme. Kafe.
Şurada bir tane şeyimiz var. Ondan alayım ben.
Tamam.
Üstüne de bir de şey alayım böyle su.
Tamam. Al bakalım.
Ben alayım. Nasıl alacağım ben bunu? Alacağım bunu.
Evet, alamadı.
Aldım.
Alamadı.
Böyle mi içersiniz bardağıma koyayım.
Bardakta içilir, öyle içilir mi? Sen zenginlere ne sanıyorsun? Onlar her şeyi gösteriş.
Şimdi ne yapayım? Ne istemiştiniz?
Sıcak çikolata istemişlerdi.
Başka dondurma falan var.
İstemiyorlar dondurma.
Ay alın alın. Alın alın ya. Ay alınsanıza. Çok güzeller.
Sen ver kızım, ben nasıl alacağım?
Neyse. Nam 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 nam.
Evet kızlar, için bakalım. Öyle mi içecekler şöyle?
<laughs>
Hiç yakışmıyor sana. Bu da içsin. Onu da içir.
Ay. Ay ben sıcak çikolata içeyim. Ay ben sıcak çikolata istememiştim. Siparişleri karıştırmış herhalde.
Babacığım ben buradan bakıyorum size.
Ay suyu da içeyim. Ay görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bunlar yemeğe içmeye de devam etsinler kokuşlar.